Öksürük ve göğüs ağrısı şikayetiyle hastaneye giden bir Romanyalı hayatının şokunu yaşadı. Akciğerinde yirmi beş santimetrelik yaklaşık beş kilogram ağırlığında bir kitle vardı. Ve müdahale edilmesi imkansızdı. Avrupalı doktorların müdahaleye cesaret edemediği, ölürsün dediği Daniela Danisa şifayı Türkiye'de buldu.
Doktorlarıma teşekkürler.
Bir günde hayatını kaybedebilme olasılığı olan hastayı
Önce acılarına ortak olduk, şimdi de mutluluğuna ortak oluyoruz.
Akciğerindeydi yirmi beş santimetre büyüklüğünde beş kilogram ağırlığındaki kitle. Avrupa'da almaya cesaret edemediler. Romanyalı hasta Türkiye'de yeniden doğdu. Elimdeki bu yastık yirmi beş santim büyüklüğünde. İşte Daniel Denisa'nın akciğerindeki tümörün büyüklüğü de bu kadardı. Ve sekiz saatlik bir ameliyatın ardından o tümör çıkarıldı. Şimdi hasta sağlığına kavuştu.
Doctorii turci
Türk doktorları benim için bir melek gibi. Çünkü beni kurtardılar.
M-au salvat.
Hastanın göğüs boşluğu içerisinden e, koskocaman bir şeyi çocuk doğurtur gibi çıkarttık ve e, kenara aldık.
Vücutta tümör bulunmamakta, tümörün çıktığı alanı radyoterapi ile ışınlayıp tamamıyla vücudu tümörsüz bir hale sokmayı amaçlıyoruz.
Daniela Danisa yirmi dokuz yaşında eczacı. Şiddetli göğüs ağrısı ve öksürükle ülkesi Romanya'da doktora gitti. Daniela Danisa'nın akciğerinde bir kitle olduğunu ve alınmasının mümkün olmadığını söylediler.
Ajuns până la moment.
Romanya'daki ve Avrupa'daki doktorlar bana hiç umut vermedi. Ameliyatın olamayacağını söylediler. Eğer Türkiye'ye gelmeseydim ölebilirdim.
Tratament.
Şu şekliyle göğüs boşluğunun içerisinde bir kitleydi. Tamamen sola geçmiş, kalbi tamamen sola itmiş, arkaya itmiş, sağda e, göğüs boşluğunu tamamen doldurmuş.
Romanyalı hasta vücudu ödem yapmış ve nefes alamaz halde Türkiye'ye geldi.
Baş normalin neredeyse iki katı, boyun şiş, damarlar belirgin ve e, yüz rengi kıpkırmızı bir şekilde ve e, üst ekstremiteler, kollar, eller normalin iki katı büyüklüğündeydi.
Romanya'da umutsuzluğa kapıldım. Hatta korktum. Ama Türkiye'ye geldikten sonra ve doktorların neler yapabileceğini gördükten sonra özgüvenimi yeniden kazandım.
Hastayı dört gün yoğun bakımda uyuttuk. E, akciğerlerinin tamamen toparlanmasını takip ederek makineden ayırabilir hale geldik.
Daniela nişanlısıyla birlikte evlilik hazırlığı yapıyordu ama hastalık onlara bir mola verdirdi. Şimdi yeniden umutla gelecek planları yapıyor Daniela Danisa.
Acum sunt foarte
Şu anda çok mutluyum çünkü o dev tümörden kurtulmuş oldum. Yoluma devam kurtulmuş oldum. Yoluma devam edeceğim, evleneceğim.
Tumora aceea imensă.
Daniela Denisa bir ay oldu ameliyat olalı ama kemoterapilerine de Türkiye'de devam ediyor. Çünkü buradaki doktorlara güveniyorum diyor ve bir süre daha bu ülkede misafirimiz.
Önce acılarına ortak olduk, şimdi de mutluluğuna ortak oluyoruz.
Hayatını kaybetme olasılığı olan bir hastayı acil müdahale ederek sağlığına kavuşturabilmek bizim için büyük mutluluk.
Doktorlarıma teşekkürler.